Cümleten esselam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Öyle bir hava almaya çıktım uzun zamandır. Sadece böyle keyfi olarak çıkmıyorum. Şimdi çıktım. Hava almaya çıktım. Neye? Bugün aşırı sıcaktı. Hala daha sıcak. O yüzden akşam videosu oluyor. Çünkü gündüzleyin çıkmadım. Çok sıcaktı. Bu videomda size bir tavsiyeden bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar CB250R'ın sıfırı 2022 modeli satışa sunulmuş. Bu sefer de sizi çevre yolunda bu tarafa götüreyim. CB250R'ın sıfırı satışa sunulmuş. Bu konu hakkında size bahsedeceğim. Ne yapıyorsun dayı ya? Ulan düz gidecektim, beni döndürttürdün ya. Tövbe yarabbi tövbe. Neyse. CB250R'ın sıfırı satışa sunulmuş. 50 kere söyledim. Bir videoya gireceğim. 50 kere CB250R'ın satışa sunulmuş 2022 modeli kelimesini 50 kere söyledim. Sinir etti ya. Benden size tavsiye, varsa imkanınız, paranız, motosikletin sıfırını alın. Çünkü 2022 model 250'lik bir motor, 145 kilo, hem hafif hem kaydırmalı debriyaj gelmiş, ön amortisörleri değişmiş, vites göstergesi gelmiş. Naked seven varsa aranızda bence kaçırmasın. Fiyatı da, ya aslında fiyatlar hiç uygun değil ama normal günümüze göre fiyatı da uygun. Nasıl uygun derseniz 111.500 TL'den satışa sunulmuş. Eğer bugün bunu almazsanız 2 ay sonra bu 140.000 lira olacak. Ya olacak derken bir yerden bir bilgim var diye söylemiyorum. Öngörülerim. Olanlar hep böyle oluyor çünkü. CB250R'ın sıfırı gelmiyordu. Geldiği için fiyatını bence böyle ucuz tuttular. Ve bu fiyat yükselecek. Ben de düşünüyorum. Ben de CB250R almayı düşünüyorum. Tabi MT var. Bu MT'yi satmadan olmaz. Eğer ki yetişebilirsem, gelecek partiye yetişebilirsem ben de sıfır almayı düşünüyorum. Yetişemezsem de artık bir sonraki partide fiyat aynı kalırsa bir sonraki partide alırım. Ona da yetişemezsek CB250R'dan vazgeçeriz. Ama benim alma sebebim tamamıyla bir sıfır motora binmek. İkincisi de yani arkadaşlar siz de biliyorsunuz ki sıfır motosiklet alıyorsunuz, biniyorsunuz, biniyorsunuz, biniyorsunuz ve daha üstü fiyata satıyorsunuz. Yani ileriye dönük de düşündüğüm zaman hani geçmişe ilk sahibi ben olayım, satarken de rahat bir şekilde satayım diye düşünüyorum. Bakalım hayırlısı olur mu olmaz mı bilemiyorum. Olması için dediğim gibi MT'nin satılması lazım. MT satılmazsa alamayız. Yani bu da böyle bir videom olsun. Tavsiye niteliğinde. Eğer beni dinlerseniz karlı çıkarsınız. Şimdi şöyle bir şey de var ama. 100.000 TL'ye 600'lük motorlar da var. Tabii tercih sizin arkadaşlar. Hani yani aynı durumu, aynı şeyi ben de düşünüyorum. 100.000 TL ona vereceğime giderim bir CBF 600 FZ6 Fazer alırım diye düşünüyorum. Ama arkadaşlar şöyle bir durum var ya. Yani sıfır motor. Öyle düşünün. İlk sahibi sizsiniz. Jelatinini siz açacaksınız. Öyle düşünün. İkinci el alıp da hani orasında şu var mıydı, burasında bu var mıydı filan diye düşünmeyeceksiniz. Ondan dolayı. Yani bu konu, bu video tavsiye niteliğinde bir video olmuş olsun. Kendinize çok iyi davranın. Allah'a emanet olun. Keyifli sürüşler diliyorum. Haydi eyvallah.
Hesitating, kryptonite desires set my heart afire.